Sayın seyirciler, İstanbul Karaköy'deki genel evler bir bir kapatılıyor. Ekmek teknelerinin kapanmasına isyan eden çalışanlarsa bugün sokağa döküldü.
Buraları kapandığında burada çalışan kadınlar daha da fazla yer altına, daha da karanlık sokaklara, daha da korunmasız ortamlarda bu mesleği yapmak zorunda kalacaklar. Kadın cinayetleri zaten artmış vaziyette, daha da artacak.
Ellerinde pankart isyan ettiler. İsyanın nedeni ekmek teknelerinin kapatılmak istenmesi.
İki tanesi tamamen kapanıyor, 4 eve de ilk mühürleri geliyor.
Burası Karaköy'deki ünlü Zürafa Sokak. Sokaktaki genel evler bir bir kapatılıyor.
Karaköy'deki genel evin önündeyiz. İddialara göre buranın kapısına kilit vurulacak. Burada 125 çalışan var ve onların en büyük itirazı uygulamanın kendilerine haber verilmeden yapılması ve herhangi bir yer gösterilmemesi.
Hiçbir yer göstermiyorlar.
Geçen gün de sivil polis suçüstü yapıyor. Geliyor işte bir kadınla anlaşıyor ve siz beni çağırdınız diyerek. Çünkü çağırmak müşteriyi anladığım kadarıyla
Yasa dışı bir şey değil mi?
yasa dışı. Yasa dışı değil de yönetmeliğe aykırı diyelim. Yani
İddia böyle, yani çalışanın müşteri çağırması kapatma nedeni.
Herkes dışarıda kalacak, herkes Aksaray'a gidecek.
100 bin kadının 40 bin tanesi sokaklarda ölmemek için, tehlikelere, psikopatlarla uğraşmamak için, genel evlerde çalışmak için 40 bin tanesi başvuruda bulunmuştur.
Aynı ev bir yıl içinde iki kez mühürlenirse direkt kapatılıyor. Bazı çalışanlara göre işin içinde rant hesabı var.
Şimdi Galata Cross olayı yerel seçimlerden sonra ortaya çıkacak. Burasının da rantı yükseliyor ve bizi buradan göndermek istiyor.
Nereye? Peki yer göstermiyorlar mı?
Hiçbir yer göstermiyorlar.
Kaç yer?